Arkadaşlar merhaba. Bakın yeni yılın 2021 yılının ilk karı Pendik sahile yağıyor. Gayet güzel. Yerler henüz daha kar tutmadı. Şu an tutmaya da başladı. Şöyle dersek yok. Gelmiyor yani. Henüz daha yok. Avuç ucuna dolup kar topu olacak kadar olmadı. Ancak yağıyor bakalım. Gayet güzel. Ağaçlar üzerine doğru gökyüzü dolu. Yağsın bakalım ne çıkacak. Sabit dur. İşte böyle.
Şöyle çekelim bakalım.
Hadi gel parkta spor yapalım. Gel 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 gel.
Vay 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 vay.
Bu şey CH sınıfı almak için tır ehliyeti almadan önce gelip burada çalışıyorsun böyle direksiyon, kamyon şoförlüğü yapıyorsun. Bunda da sağ sol aynalar. <laughs> Yani geri yanaşmak için <laughs> geri geri yanaşıyorsun. Uçağa bakarken kaza yaparsın. Göremezsin, yok. O gidiyor kendi halinde gel.
Gördük canım.
Bu ne yapıyor? Bu sol aynalar, bu da sağ aynalar.
Sağ aynalar.
Bu dedik direksiyon,
Direksiyon, tır direksiyonu.
tır direksiyonu. Başka pedalımız var mı burada? Evet bak tamam gel.
Ha.
Bunlar da tırda gerdirme hareketleri. Açma ve gerdirme hareketleri. Biraz gelişti. Kar altında spor yapacağım. Bak böyle yani. Başka neyimiz var? Bak koşu bandımız var.
Evet.
Bunu görmüyorsun.
Koşacaksın hayatım.
Nasıl gene? Bu da bu şekilde. Açma gerdirmenin diğer bir hareketi.
Hadi yeter lan yeter.
Dur, dur bir dakika.
Daha elim dondu amına koyayım al.
Dur bir saniye dur. Bu bisiklet.
Şimdi
Bu ne?
bu çekme. Gel.
Gerdirme mi?
Gerdirme.
Bisiklet nerede?
Bisikletin ayakları kırık.
Bisiklet de burada var.
Evet. Götür, götür ıslanmasın. Oraya oturma.
Göt değil, popo.
Popon. Al hayatım al. Oy oy oy. Al. Uş, ellerim dondu lan.
Oy oy oy. Hadi kaldır arabaya.
Adem pes etti, gidiyor. Bak burada çalışmazsan sürücü kursunda eğitimin eksik kalır, ehliyet alamazsın.
Evet. Bu da ayak kaldırma şeyi. Pedala iyi basma şeyi.
Bak kar yağışının altında her zaman bulamazsın burayı.
Evet. Böyle bir hava bulamayız.
Pendik sahil İdo İskelesi karşısındaki İBB'ye ait spor aletlerinin olduğu yer. Gelin buraya, koşun koşun gelin, çıkın çıkın gelin bakın.
Geliyoruz, oynuyoruz.
Sürücü kursu eğitim alanımız boş, spor alanımız boş.
Evet.
Kar da yağıyor.
Bak. Bak tam aşk havası. Karlar yağıyor.
Oturaklarımız boş.
Oturaklar boş. Güzel boş.
Karşısı balıkçı. Adem'in yüzü de bembeyaz olmuş.
Ya yaşlı.
Kankamın. Evet. Yaklaşık 4 dakika içerisinde kar yerde tutmaya başladı. Bu şekilde giderse inşallah tutar ve kar görmüş oluruz.
Evet. Elektronik denetleme cihazı gidiyor. Kendi arabaları denetleyecekler.
Yani başka ne anlatayım? Gayet güzel bir ortam. Spor yapmak için Pendik sahil. Sahil pazar yolu.
Kendi sahibi. O da
Hepsi bu kadar. Görüşürüz. Hadi bay bay. Hoşça kalın.